Ramazan. Ramazan. Neredesin ya? Neredesin Ramazan?
Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Salı gününden herkese merhabalar. Ee, Ben Selince'nin Hayatı kanalı. Ee, Başoğlu Ramazan arkadaşıma bir selam vermek istedim. Teşekkür videosu çekmek istedim. Kendisine gerek canlı yayınlarda, gerek videolarımda verdiği destek için, e, manevi destek için, yanımda olduğu için çok teşekkür ediyorum. Her daim güzel yorumlarıyla, böyle bir videoma en az üç dört tane yaptığı yorumlarla desteğini esirgemediği için e, Selince'nin Hayatı kanal sahibi olarak çok çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Güzel yürekli arkadaşım diyorum. İyi ki varsın. Kendine çok iyi bak. E, takipçilerine de abonelerine de benden buradan selam olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ülkelerden destekler, yorumlar, e, Başoğlu Ramazan. Hatta ona dedim ki e, acaba dedim benim kayınvalidenin tarafından olmayasın, onların da soyadları Başoğlu diye. Yok dedi, ben Zonguldaklıyım. Bir de eldivenime çok şey yapmıştı, eldiven tak falan diye. Eldiven de takıyorum artık. E, merak etmeyin arkadaşlar. Allah razı olsun. Ne güzel böyle e, bir bağ kurduk. Gönül bağı kurçesi. Ne güzel yorumlar yapıyorsunuz ve bir sürü arkadaşlar yabancı ülkelerden.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free.